Kıymetli dostlar, tarihimizin en önemli değişim ve dönüşümlerine sahne olan Selçuklu başkenti Konya'mızda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dünyaya ilan ettikleri Yeşil Kalkınma Devrimi'nin en önemli adımı atılıyor. Konya, kamu kurumlarımız, özel sektörümüz, üniversitelerimiz, bilim insanlarımız, sanatçılarımız, esnafımız, çiftçilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve genç iklim elçilerimizden oluşan bini aşkın misafiriyle Türkiye'nin ilk iklim şurasına ev sahipliği yapıyor. Beş gün sürecek iklim şurasında sera gazı azaltımından yeşil finansman ve karbon fiyatlamaya, iklim değişikliğine uyumdan yerel yönetimlere, göç, adil geçiş ve sosyal politikalardan bilim ve teknolojiye kadar yedi farklı alanda Türkiye'nin yeni yol haritasını belirleyeceğiz. İklim Şurası'nda aynı zamanda gençlik buluşması, sporcu, sanatçı ve uzmanlarımızın gerçekleştireceği söyleşiler ve paneller, fotoğraflarla iklim değişikliği sergisiyle üç boyutlu iklim tüneli gibi birçok etkinlik gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin elleri, ortak evimiz, dünyamız ve cennet vatanımız için, milletimizin geleceği, çocuklarımızın yarınları için İklim Şurası'nda birleşiyor. Hep birlikte yerelden küresele iklim seferberliği diyoruz. Yeşil kalkınma devrimiyle büyük ve güçlü Türkiye diyoruz.